Dop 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 dop.
Hey, bir şey söyleyeceğim size.
Ne oldu?
Size bir haberim var.
Ne oldu?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben birisinin numarasını buldum.
Kimin?
Sizce tahmin edin.
Şibili dop dop yes yes.
Evet, bir dansını yapın.
Şibili dop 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 yes yes yes.
Evet, şimdi Doktor Yes'in numarasını buldum.
Nasıl numarasını buldun ya? Ver bakayım ben bir konuş.
Bildiğin.
Ver bana.
Evet evet bekle, dur dur dur. Hemen açıyorum telefonu.
Tamam ver.
Aa, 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 açtım. Aa, konuş.
Tamam şimdi şimdi bu numara Şibili Dop Dop'un numarası mı?
Evet, şimdi doktorun numarası.
Hazır mısın Bartu? Şibili Dop Dop'u arayalım. Arkadaşlar siz de hazır mısınız? O zaman Şibili Dop Dop'u arayalım. Hazır mısınız? Arıyorum.
Evet.
Tamam şöyle basıyorum, bir arayalım bakalım. Çal, bir dakika bir dakika çalıyor şu anda.
Ara bakalım.
Bekleyin, zız zız diye çalıyor şu anda. Bir de ha ha çaldı, açtı açtı.
Evet, çalıyor.
Alo alo, sen Şibili Dop Dop musun?
Evet, ben şibili dom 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 yes yes.
Ne? Sen Şibili Dop Dop musun gerçekten? Orada cidden Şibili Dop Dop'muş, inanamıyorum ya. Bir dakika sana bir şey diyeceğim. Ee, sen bizi tanıyor musun?
Evet tanıyorum ve söyleyin bakalım benden ne istiyorsunuz?
Ne? Tanıyor musun? Oo bizi tanıyormuş. Aa benden bir şey isteyin diyor. Ne isteyelim çocuklar? Bence var ya bize.
İksir.
Bence evet Şibili Dop Dop iksiri göndersin. Sen bize bir Şibili Dop Dop iksiri gönderebilir misin?
Tamam, size şibili dom dom yes yes iksiri göndereceğim.
Evet gönderirim mi? Oley be, bize Şibili Dop Dop iksiri gönderiyormuş arkadaşlar. Evet bugün Şibili Dop Dop iksirini içeceğiz. Tamam o zaman sen bizim evimize Şibili Dop Dop iksirini getir. Sana evimi söylüyorum. Benim evim nerede biliyor musun ha?
Ha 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 ha. Tamam, şimdi size iksiri getiriyorum. Bekleyin beni.
Oo tamam şimdi evimize getiriyormuş. Tamam o zaman biz bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi aramayı da kapattım. Evet Şibili Dop Dop iksiri getiriyor bize. Şibili Dop Dop bize Şibili Dop Dop iksirini getirecek ve bize.
Bir dansını yapın, bir dansını yapın. Ben bu nasıl bir dans?
Hadi aynı anda. Bir dakika gel, taş kağıt makas oynayalım.
Ya bir, iki. Evet.
Kaybeden Şibili Dop Dop'tan.
Evet, taş kağıt makas oynayın.
Taş kağıt makas.
Evet.
Ve hadi.
Üçte bitsin ya. Üçte bitsin, üçte.
Tamam hadi. Taş kağıt makas. Bir bir. Taş kağıt makas.
Of, bir bir.
Taş kağıt makas.
İyi, bir bir hala.
Taş kağıt makas. Yap Bartu, evet Bartu şimdi Şibili Dop Dop'tan.
Aa! Evet, o şibili dop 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 dop.
Top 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 yes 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 yes.
Yes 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 yok. Cibili cibili cibili.
Tamam o zaman şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bekliyoruz. Şibili Dop Dop gelecek, kapıyı çalacak ve bize bir iksir getirecek.
Bir şey söyleyeceğim, o iksir acaba tehlikeli olabilir. Bir şey söyleyeyim mi size?
Aa bunu hiç düşünmedik. İksir tehlikeli olabilir. Evet evet.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bu şibili dop dop bize nasıl bir iksir gönderecek?
Bilmiyorum ki rengini. Neyse biraz bekleyelim de saat geçsin, biraz bekleyelim, ondan sonra zaten kapı çalar.
Tamam, bekleyin bekleyin, tamam.
Ya kaç saat oldu hala kapı çalmadı ya. Ne zaman? Aa kapı çaldı.
Aa! Aa!
Hadi gidelim, Şibili Dop Dop bize iksir getirdi.
Hadi gidelim.
Evet.
Su.
Hadi Şibili Dop Dop iksirini almaya gidelim arkadaşlar. Çünkü şu anda Şibili Dop Dop iksiri geldi.
Hadi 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 hadi.
Gelin.
Hadi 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 hadi.
Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi.
Bartu kim kapıyı açsın biliyor musun? Ben. Kapıyı açmak için de taş kağıt makas oynayalım mı? Hadi bakalım.
Evet evet hadi.
Taş kağıt makas. Tamam.
Bir Bartu açıyor.
Kapıyı Bartu açıyor. Üçte bitmesin. Hayır şimdi bitsin.
Hayır şimdi bitsin.
Sen kazandın. Hadi kapıyı aç bakalım. Evet.
Yavaş aç yavaş aç.
Bartu kapıyı açtı. Ve ne iksir var mı orada? Oo.
Cidden iksir varmış.
Koş koş odaya koş, odaya koşun, odaya koşun.
Oo, cidden iksiri varmış. Şuna bakın.
Odaya koşun.
Gördüğünüz gibi şibili dop dop iksiri bu.
Oo, bu ne?
Acaba bunu içtiğimiz zaman başımıza ne gelecek bilmiyorum ki.
Olamaz.
Bunu içelim mi Bartu?
Olamaz. Bir şey söyleyeceğim. Onu içmek için ben de sizinle varım. Taş kağıt makas.
Tamam o zaman üç kişi taş kağıt makas oynuyor ve kazanan şibili dop dop'un gizemli iksirini içecek.
İçini içiyor.
Başlatıyorum.
Evet.
Şibili dop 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 yes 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 şibili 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 dop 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 yes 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 yes. Tamam hadi bu kadar oynama yeter.
Evet. Şimdi ikiniz de kırmızı giymişsiniz.
Tamam.
Şimdi dop dop da kırmızı giyiniyor.
Aa evet, şibili dop dop da kırmızı giyiniyor. Bu, bu iksir içtikten sonra şibili dop dop'a mı dönüşeceğiz?
Evet.
Bilmiyorum ki.
Olabilir.
Neyse hatta ilk başta şöyle bir şey yapalım mı? İksiri... Aa patladı iksir.
Oo, o ne be?
Bir dakika açıyorum açıyorum.
Patladı.
Sessiz olun, iksiri açıyorum. Açtım. Şimdi biraz da koklayayım bir.
Oo.
Aa, iğrenç kokuyor. Koklasana bir.
Bir de Bartu koklasın. Oo, bu ne oluyor be?
İğrenç kokuyor. Bir de kameraman koklasın.
Bakayım.
İğrenç kokuyor. Bu iksir cidden çok iyi. Bu iksir cidden çok kötü kokuyor arkadaşlar. Şibili dop dop yoksa bize zehirli bir iksir mi gönderdi?
Evet. Zehirli bir iksir. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu deneyelim mi? Ben çok, ben çok.
Hadi içelim o zaman. Taş kağıt makas oynuyoruz.
Hadi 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 hadi.
üç. üç. Evet, yenilen bu iksiri içer. Taş kağıt makas.
Evet.
üç, iki, bir.
Üçte biter.
Tamam, taş.
Taş, kağıt, makas.
Bekle.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Of.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa, onu içiyor.
Evet, iksiri ben içeceğim ama içmeden önce Şibili Dopdop'a ben birkaç tane soru sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi gelin şu kapının oraya gideceğim de Şibili Dopdop'a iksir hakkında sorular soracağım. Şimdi Şibili Dopdop'a soru sormaya başlayalım o zaman. E, ne sorayım sizce?
Bir şey söyleyeceğim. De ki bu iksirin içinde ne var?
Tamam. Şibili Dopdop, söyle bakalım bu iksirin içinde ne var?
Evet, sana zehirli bir iksir gönderdim.
Ne? Bu iksir zehirli mi? Aa, bir şey diyeceğim, bu iksir zehirliymiş.
Olamaz. Bir şey söyleyeceğim. De ki bana bu iksiri neden gönderdin de.
Tamam tamam. Şibili Dopdop söyle bakalım bu iksiri bana neden gönderdin?
Bu iksiri içtikten sonra şibili dom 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 yes yes'e dönüşeceksin. Ve senin de kocaman bir göbeğin olacak.
Ne? Bu iksir içtikten sonra Şibili Dopdop'a mı dönüşüyor?
Oha!
Oo, hayır ben içeceğim, ben içeceğim, ben içeceğim. Ben içeceğim.
Hayır, durun durun.
Oo, hayır ben içeceğim. Tamam şöyle bir şey yapalım o zaman. Taş kağıt makas oynayalım yine.
Tamam.
Hadi taş kağıt makas. Ah ben kazandım. O zaman ilk ben içeyim. Hadi neyse ilk başta Bartu içsin.
Hayır, hayır.
Tamam otur o zaman, ilk sen içeceksin. İlk o zaman Bartu içiriyorum Şibili Dop Dop iksirini. Bak ilk başta bir iksiri kokla. İğrenç kokuyor arkadaşlar. Bu iksir cidden çok iğrenç. Evet.
Belki tadı güzeldir.
Tamam o zaman al iç bakalım. Evet Bartu iksiri içiyor arkadaşlar. Şimdi Dop Dop iksirini Bartu ilk içenlerden. Evet. Lan aa bayıldı.
Olamaz.
Olamaz.
Ciddi mi?
Hey. Aa bayıldı, bir dakika bir dakika.
Aa, bayıldı.
Oo Ela bence sıra bende. Ben içeceğim bu iksiri.
Evet, bir şey söyleyeceğim, ben de içeceğim.
Tamam emin misin?
Evet.
Ya Bartu.
Aa.
Arkadaşlar Bartu bayıldı. Şimdi Dop Dop iksirini bir içti. Ve ne yazık ki bayıldı arkadaşlar. Şimdi sıra bende. O zaman görüşürüz. Ben içiyorum o zaman.
Onur sakın sen de bayılma.
İçiyorum. üç, üç, iki, bir.
Sakın sen de bayılma. Onur yeter. Yeter.
Onur yeter.
Ah.
Aa, Onur iyi misin?
Ah. Ah. İyi.
Onur iyi misin?
<laughs>
Onur. Onur. Onur.
Bu iksirin tadı cidden çok kötü arkadaşlar.
İyi misin?
Bu iksiri içtiğiniz zaman şibili dopdopa dönüşecekmişiz.
Aa,
Bakalım dönüşebilecek miyim?
bir şey söyleyeceğim, ben de içeyim mi?
Ah, bence sen içme kameraman. Ah, ah, ah.
Bir şey söyleyeceğim Onur, iyi misin?
Ah, bir dakika, bana bir şeyler oluyor.
Aa, ne oluyor?
Ah, bir dakika, biraz daha içeceğim. Dur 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 biraz daha içeceğim.
Ne oluyor? Hayır, içme.
İçeceğim.
Hayır, içme artık. İçme. İçme. Oo, bitirdin, bitirdin.
Ah, ah, şibili dopdopun iksirini hepsini içtim.
Ah, bitirdin. Bitirdin.
Hepsini içtim arkadaşlar, gördüğünüz gibi şibili dop dop iksirini. Biraz daha kaldı, biraz daha içeceğim.
İçme, içme. Oo, hepsini içiyor. Olamaz.
Aa, <laughs> evet, bakalım şibili dop dopa dönüşebilecek miyim? Evet, en büyük hayalim şibili dop dopa dönüşmek arkadaşlar.
Olamaz.
Bakalım şibili dop dopa dönüşecek miyim? Ah, şey, Ela, bana bir şeyler oluyor, bir dakika.
Ah, olamaz, olamaz, olamaz.
Ah, ah, şibili dop dopa dönüştüm.
Aa! Aa, olamaz.
Şibili dop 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 yes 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 yes. Şibili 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 dop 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 yes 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 yes.
Abo! Arkadaşlar.
Evet, gördüm. Arkadaşlar kocaman bir göbeğim oldu, şuna bakın.
Aa! Olamaz.
Göbeğime bakın.
Benim benim de göbeğime bakın.
Bartu'nun da göbeği olmuş. Hadi o zaman şibili dop dop dansı.
Olamaz.
Şibili dop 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 yes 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 yes. Şibili şibili.
Olamaz. Ne yapıyorsunuz siz?
Aa, bir dakika.
Olamaz.
Bir dakika Bartu. Burada şibili dop dopa dönüşmeyen biri var.
Ben.
O zaman ona saldıralım. Gel buraya.
Gel buraya ya.
Ha ha ha. Şibili dop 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 yes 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 yes.
Gelmeyin. Gelmeyin üstüme. Gelmeyin üstüme.
Ha, sen de şibili dop dopa dönüşeceksin.
Üstüme gelmeyin. Üstüme gelmeyin. Gelmeyin üstüme.
Aa.
Aa, aa, yapmayın. Aa, yapmayın.
Aa!
Hayır.
Şibili dop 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 yes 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 şibili dop dop.
Hayır. Gidin buradan. Gidin buradan.
Ay şuradan biraz daha içer.
Ha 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 ha.
Gelmeyin. Ne?
Aa, biraz daha iksirden içelim hadi.
Olamaz.
İç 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 iç. Biraz da ben içeyim.
Olamaz.
İç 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 iç.
Olamaz. Ne yapıyorsunuz siz?
Biraz da ben içeyim. Evet, şibili dop dop iksirini içiyorum.
Yap bakalım dansı.
Gel gel gel.
Olamaz. Olamaz. Hadi yap yap yap.
Şibili dop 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 yes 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 yes. Bir dakika, sen şibili dop dopa dönüşmemişsin.
Aa! Evet, dönüşmedim. Ne var yani bunda?
Sen de şibili dop dopa dönüşeceksin, buraya gel.
Hayır.
Aa!
Olamaz. Hayır.
Aa!
Gelme. Hayır. Hayır.
Aa!
Oh, oh, oh. Düştüm. Oh, saldırmayın bana. Bana saldırmayın. Bana saldırmayın.
Aa, ver şunu bakayım.
Hayır.
Ver şunu diyorum sana.
Hayır. Saldırmayın.
Ha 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 ha. Şibili dop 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 yes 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 yes. Evet, sen de şibili dop topa dönüşmüşsün baksana. Hadi dans et, şibili dop dop dans et. Şibili dop dop iksirini de içti. Sen de şimdi şib sen de şibili dop topa dönüşeceksin. Gel bakayım buraya. Şibili dop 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 yes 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 yes. Ah.
Daha çok büyüdü.
Ah! Olamaz arkadaşlar. Bunlar iyice kafayı sıyırdı. Bakar mısınız göbeklerine? Göbekleri iyice kocaman oldu. Hele ki Onur Umur. Onur Umur Bakın şibili dom dom oldu. Şibili dom dom adamın aynısı oldu. Şuna bak, aynısı gibi dans ediyor. Bakın bakın göbeği de aynı.
Gel lan buraya.
Bak Bartu da aynı olmuş göbeği. Hele şuna bak.
Gel sen.
Abo! Arkadaşlar aynı aynı.
Gel buraya.
Çık çık çık.
Sen, sen, sen de acı bir yok olmadın.
Bartu bir çık. Bartu çık. Bartu çık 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 çık.
Aa.
Bakın bakın arkadaşlar şuna bakın ya. Bunlar iyice çıldırdı. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum Onur'un videosunu. Şurada yeni videolar çıkacak. Onları izlemeyi sakın unutmayın. Yeni videolardan birisini izleyin arkadaşlar. Kanalıma abone olup kanala abone olup Onur'un kanalına abone olup videolar atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle Onur'un dans etmesini istiyorsanız daha fazla like atın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.